Selamlar hepinize. LCK ikinci hafta karnesiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Geçtiğimiz hafta Damwon'un ne olacağını göreceğimiz bir hafta demiştim. Damwon'un ne olduğunu gördük aslında. T1 ve Gen.G'nin hala gerisinde kaldığını gördük Damwon'un. Öte yandan geçtiğimiz mevsime kıyasla çok ciddi anlamda toparlanmış bir Nongshim Red Force var. Fakat geçtiğimiz mevsimin çok gerisinde birkaç tane takımımız da var. Kwangdong Freecs gibi, Fredit Brion gibi. Onlar da çok kötü haftalar geçirdi. Özellikle Fredit Brion hiç ya, alakası yok şu anda oyunla. Hemen haftanın maçlarıyla başlayalım. İlk serimiz Gen.G ve Damwon arasında oynandı. Serinin karşılaşmasında aslında serinin tamamında ufak tefek karşılıklı trolllar gördük. Yani işte erken aşamalarda Gen.G alt koridor etrafında inanılmaz öne geçmişti ve hani maç koptu noktasına gelmişken işte orta oyunda bir tane ejder savaşında acayip killer verildi. Acayip acayip pozisyonlardan girildi ve Damwon maça döner gibi oldu. Sonra tekrardan Damwon da benzer bir hamle yaptı. Bir pozisyonda Canyon'ı yakaladı Gen.G tarafı. Ve bayağı git geldi bir ilk maç oynandı. İkinci maç da aslında oldukça git gelliydi. Yine belli oranda alt koridordan üstünlük yakaladığını söyleyebiliriz. Bu arada genel olarak serinin özeti ki maçın öncesinde stat da vermişlerdi aslında. Ruler'ın Deokdam'a karşı inanılmaz çok büyük bir win rate'i vardı. Ve benzer şekilde de ilerledi aslında. Erken aşamalarda Gragas'ın çok ciddi anlamda takımdan kopuk olduğunu gördük. Nuguri üzerinden çok fazla ekstra skorlar çıkardı Gen.G tarafı. Fakat onlar da aynı ilk maçtaki gibi o karşılıklı trollları görmeye başladık. Bir tane pozisyonda Deokdam rakip ejdere yaklaşırken Chovy'yi avlamaya başardı. Bence orada Chovy çok da tuhaf da bir paket kullanımı gösterip rakipten uzaklaşmayıp rakibe yakın kendi takımından uzağa bir hamle yaptı. Ama Deokdam'ın o yakaladığı pozisyonda seride durum 1-1'e geldi. Serinin 3. karşılaşmasında ise hiç rekabetçi olamadı aslında Damwon Kia tarafı. Yine istediği şekilde, yani bu Singed seçimini çok iyi kullanıyor Lehends. Buna bir önlem alınması, banlaması lazım bence takımların. Yani evet, belki Singed bir meta char'ı değil pro play için en azından. Solo queue'da net bir meta char'ı. Evet, çok alışılan bir şey değil. Evet, sadece Lehends oynuyor ama o kadar fark yaratıyor ki maçın içerisinde. Cevap veremiyor takımlar. Bence o yüzden yasaklamak gayet mantıklı olur. Bu arada bu maçı özellikle Peanut'ın da çok iyi oynadığını söylemek lazım. Zaten baştan sona snowball oldu maç. Ve Gen.G haftaya Damwon galibiyetiyle başladı. İkinci serimiz KT Rolster ve Fredit Brion arasında oynandı. Fredit Brion'un görece daha iyi oynadığı bir haftaydı bence geçtiğimiz haftaya kıyasla. Ama geçtiğimiz hafta o kadar kötü oynamışlardı ki bu hafta görece iyi oynamaları o kadar etki bile etmedi. Bir Senna Ornn koridoru gördük alt koridorda. Life'ın iyi bulduğu 2-3 tane ulti var. Zaten hani Kayle'la falan. Kayle ne ya? Aman. Maçta Kayle var abi. Lose oldu zaten. Neyse. İkinci karşılaşma bu biraz daha Aria'nın kontrolü, biraz daha belli oranda Aria'nın kontrolünde geçen bir maçtı. Aslında istediği açıklıkları yeterince bulma konusunda biraz daha zorlandı. İlk maça kıyasla daha zordu Fredit Brion adına oyun ama burada işte bir türlü Delight'ı devreye tam sokamamış olmaları. Burada da ya Grace falan var. Ya bunlar nasıl char seçimleri? Aa, bu ne? Top Anime Wikis diye bir şey çıktı.
Bunlar nasıl draftlar ya? Neyse, Fredit Brion leş gibi draftta yine lose'lamayı başardı. KT Rolster'da galibiyet aldı. Perşembe gününün ilk serisi Nongshim Red Force ve Kwangdong Freecs arasında oynandı. Görece eğlenceli bir seriydi bu arada. Yani en azından ben izlerken keyif aldım. Klasik bir Nongshim Red Force maçı. Bol bol git geldi. Bol bol troll'lu. Erken aşamalarda alt koridorda biraz avantaj almıştı Teddy ve Muham ikilisi. Ama onu sonradan trollamalı. Kana'nın durdurulmakta çok zorlandı. Bu arada Kana genel olarak iyi bir sezon girişi yaptı. Tabii Nongshim Red Force daha bu hafta ilk kez galibiyetlerini aldığı için o kadar belli olmuyordu ama Kana bireysel anlamda gayet iyi girdiğini söyleyebiliriz. Erken aşamalarda işte BDD'nin 1-2 roam'u falan da vardı. Maçın sonunda da aslında yine BDD'ydi maçın kilidini kıran. Kwangdong Freecs'in özellikle Ahri'nin agresif ve biraz pozisyon dışına çıkmasını çok iyi cezalandırdı. Yakaladı BDD, ondan sonrasında son fight'la bitirdi Nongshim Red Force tarafı. İkinci karşılaşma ilk karşılaşmasında yine benzer şekilde zaten hani BDD'nin Lissandra ile rahat rahat hareket ettiği bir maçtı. Bir de maçta Kayle var zaten, ne bekliyorduk ki yani. İkinci serimiz T1 ve Liiv Sandbox arasında oynandı. T1 çok dominant ve ilk haftaya kıyasla çok çok daha iyi. Geçen mevsimi andıran bir oyun oynadı. Zaten hani bir şeyler denedi Liiv Sandbox maçın içerisinde ama bence birincisi çok büyük bir draft avantajı vardı T1'ın. Özellikle Swain kullanmaya başlanmış olması hoşuma gitti benim. Ki T1'dan sonra Nongshim Red Force da kullandı Swain'i. Hem de zaten acayip player diff'i de kapatamadılar. Yani player diff ama yani T1'a karşı yersiniz. Onda bir sıkıntı yok. İkinci karşılaşma bir Vi tercihi vardı. Vi haritanın sürekli üst tarafındaydı. Fiora'yı öne geçirmeye çalışıyorlardı. Her seferinde de cevap verdi T1 tarafı. Ya Oner geliyor, ya Faker geliyor, ya ikisi birden geliyor, ya Senna ultisi atıyor. Sürekli bir şekilde cevap verdiler. Vi'yi inanılmaz oyundan düşürdüler ve hiçbir şey yapamadan Liiv Sandbox hiçbir şey yapamadan T1 kazanmayı başardı. Cuma gününün ilk karşılaşması Hanwha Life ve DRX arasında oynandı. DRX'in oyunu biraz hızlandırması gerektiğinden bahsetmiştik ilk haftadan sonra ki yaptılar bu hafta. Hani o konuda haklarını teslim etmek lazım. Bir seviye 1 skoru çıktı alt koridorda Samdi ve Vista ikilisinden. Çok da iyi bir başlangıç yaptılar aslında koridora. Fakat sonrasında türlü türlü trolllar, türlü türlü intler her yerden geldi Hanwha Life adına. OnFleek bir türlü maçın içinde dahil hiçbir şey yapamadı zaten maçın içerisinde OnFleek. Ve DRX kolay diyebileceğimiz bir karşılaşma kazandı. Fakat serinin ikinci karşılaşmasında Hanwha Life bu arada bütün maçlarında bu haftaki karşılaşmalarında belli oranda rekabetçi oldu. İki serisinde kaybetmiş olmasına rağmen belli oranda rekabetçi oldular. Bu maç özelinde özellikle ikinci maçta yine alt koridorda belli oranda baskılı bir oyunları vardı. Karis'in erken oyun roamları falan hiçbir şey çıkartamadı onlara. DRX tarafında Zeka daha iyi cevap verdi o erken oyun roamlarına falan ama Graves denen boşluk char yani Kayle'la rekabet etme konusunda gerçekten inanılmaz iş çıkarıyor o konuda. Hiçbir şey yapmadı yine. Yapamıyor çünkü char. Almayın. Aldırtmayın. Alanı reportlayın.
Üçüncü karşılaşma Pyosik'in çok iyi oynadığı bir maçtı bu arada. Geçen maçı, yani ikinci maçta hiçbir şey yapamadıktan sonra biraz sinirlenmiş olacağını düşünüyorum. Çok iyi bir maç oynadı gerçekten Pyosik. Yani maçın kontrolünü tamamen kendisi elinde tuttu. Her yerde outplay etti rakiplerini. Üst koridorunda da öne geçirdi zaten. Alt koridoru hiç maçın içine dahil olmadan tamamen Kingen ve Pyosik'in yaptıklarıyla maç koptu aslında bu seride. Cuma'nın ikinci serisi Fredit Brion ve Gen.G arasında oynandı. Bahsetmiştim, Fredit Brion bir önceki haftaya kıyasla maçları biraz hızlandırmaya niyetliydi ki bu maçta da aslında bunu belli oranda yaptı. Fakat Twitch'in varlığını unuttular. Bir erken oyunda ufak tefek öne geçtiler. Bir altın üstünlüğü aldılar. Hafif tempo üstünlüğü alır gibilerdi. Tempoyu kullanmak için her şeyi Wukong'un üstüne attıkları bir fight çıkarlar. Ruler da aa ne güzel, herkes ip gibi dizilmiş dümdüz duruyor. Biraz tarayayım da herkesi keseyim dedi. Herkesi kesti ve bitti maç. Sonrasında zaten trolle bağladı oyun. Sonrasında solo queue'ya bağladı. Yani şöyle bir sahne var maçın içerisinde. Fredit Brion'un alt taraf üstünün alt kısmındaki kapısı, iki orta ve alt koridor arasında kapı var ya, oradan çıkarken yakalandı, öldü. Delight ölmüştü yanılmıyorsam. Twitch ve Yuumi'ye yakalandı, öldü. 5 saniye sonra Morgan orta koridora çıkıp o da öldü. Yani maç ondan sonra zaten solo queue'ya bağladığını zaten o ortadaki fight'tan sonra anlayabiliriz. İkinci karşılaşma çok daha tek taraflı geçti bu. Bu sefer Peanut'ın biraz ağırlığını koydu. Üst koridorda da Akali'yi öne geçirdikleri kolay bir maç oynadı Gen.G ve haftayı iki galibiyetle kapattı. Cumartesi gününün ilk serisi Damwon Kia T1 serisiydi bu da. Damwon'un ne olduğunu göreceğiz dediğimiz ikinci seriydi aslında bu da. Ben açıkçası hani ilk maçı, ya bu maçta telefondan izledim. Eve gelince tekrarını izleyebilirim diye. Hatta eve gelince izlemek için de heyecanlandım. İkinci maçı iyi ki izlemişim ama ilk maç ne kadar kötü bir maç olmuş. Yani telefondayken o kadar anlaşılmıyordu ama ultra bad played by two sides. Yani iki takım tarafından da gerçekten kötü oynanmış bir maç bu ilk maç. İkinci maç öyle değil. İkinci maçı gerçekten T1 çok net bir şekilde iyi oynuyor. Ama ilk maçta bir kere zaten T1'ın draftının ne yaptığını anlamak mümkün değil yani. Team fight desen doğru dürüst yapamamaları lazım. Yani tamamen sadece Camille Galio sinerjisine bağlılar ama Camille'i bir soft kontra yemiş. Üstelik iki, yani Galio ultilerini de proaktif değil reaktif atmak zorunda kalıyorlar TF'in varlığından dolayı. Ormanda 1v1'ini kaybeden bir matchup, üstte 1v1'ini kaybeden bir matchup, alt koridorda sürekli itilen bir matchup olması gerekirken Deokdam Kell'in ikilisi çok bomboş bir gank yiyor. Kendi alabilecekleri leadlerini kaybediyorlar. Ama buna rağmen problem değil çünkü Morde çok öne geçiyor maçın içerisinde.
Ve maç zaten sürekli üst koridordaki fightlar arasında dönüyor. İnanılmaz fazla mekanik misplay var. Yani hani makro hataları, ufak tefek teamfight trollları falan değil. Bayağı mekanik misplay var maçı. Özellikle Oner mesela çok hani minyon skoru falan olarak çok iyi gözüküyor. Belki istatistik kağıdı da çok iyi gözüküyor. Sonuçta gold olarak Faker'dan daha iyi durumda, değil mi? Onu kötü oynadı bu maçı. Öyle diyeyim size yani. Öyle bir maç izlemeyenler varsa izlesinler. Ve Gen.G serisinde bahsetmiş olduğumuz o Damwon'daki Gen.G serisinin co-stream'inde bahsetmiştim gerçi ben bundan. Nuguri başka bir takımın üst koridoruymuş gibi oynama problemi bu maçta çok ayyuka çıktı. Öte yandan Canyon inanılmaz formsuz ve Showmaker sürekli Canyon'a oynamaya çalışmaktan kendi de geri düşüyor. Şimdi Gen.G serisinde TF banlamıştı Gen.G. T1 dedi ki ya siz TF'i alın, biz size Galio ile cevap veririz dedi. Fakat bence TF'i banlamak Damwon'un işine yaradı Gen.G serisinde. Çünkü Showmaker o kadar alışmış ki kendine. Ya ben Canyon'a bir şekilde alan açayım. Canyon zaten sürükler. Ben kendimi ne yoruyorum ki stiline. Showmaker'ın kendisi hiçbir şey yapamadı bu maçın içerisinde. Showmaker kötü bir seri oynamadı bu arada. Öbür seriyi de kötü. Yani iki seriyi de kötü oynamadı Showmaker. Canyon felaket oynadı iki seriyi de. Ama buna çok alışmış Damwon. Bu moddan çıkmaları lazım abi. Bu mod iyi bir mod değil. Yani bu kadar Canyon'a oynamaktan biraz vazgeçmeleri lazım. Showmaker'ın becerileri körelmeye başlamış. O kadar diyeyim yani size. Yapabileceği çok fazla fırsatı kaçırıyor. Öte yandan Faker scoreboard'da hiç yansımayan derecede iyi bir seri oynadı. Yani scoreboard çok aldatıcı ya. Bak yani şu skorlara baktığın zaman Faker kötü oynamış. Oner sürüklemiş gibi duruyor. Tam tersi abi. Faker çok iyi bir seri oynadı. İki maçı da çok iyi oynadı. Bu maçta da zaten çok kilit engage'leri falan da vardı. Hani o T1 Arena serisindeki T1 Arena serisinde gerçi olmadı bunlar da. Yani başka bir şampiyonluğu oldu. Lissandra ile Xiaohu'nun yaptıklarına benzer şekilde engage'ler vardı. Öte yandan ikinci karşılaşma çok daha farklı ilerledi. Çok daha net oynayan, mesela Oner da bu maçı çok daha iyi oynadı. Zeus da bu maçı çok daha iyi oynadı. Alt koridorda bu maçı çok daha iyi oynadı. Yine Faker bu arada scoreboard'a yansımayan derecede iyi bir maç oynadı. Biraz tabii Galio'nun götürüleri de var minyon skoru falan olarak ama genel olarak daha T1'ın kontrolüne geçen daha iyi oynanmış bir maçtı. İkinci karşılaşma ve T1'da Damwon'u mağlup etmeyi başardı. İkinci serimiz cumartesi günü de Liiv Sandbox ve KT Rolster arasında. Liiv Sandbox galibiyet aldı. Zor oldu ama ya. Çok yıpratıcı, çok zor, çok trollü. Özellikle abi biraz Aiming'in de form tutması lazım ya. Aiming de biraz geçtiğimiz mevsimin, hatta geçtiğimiz yılların gerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Öte yandan Liiv Sandbox adına Prince'in yenildikleri maçlarda dahil bireysel iyi performansı devam ediyor. Dove biraz daha iyi gözüküyor onlar adına ama bu maç bence KT Rolster'ın alması gereken bir maçtı. Biraz eliyle teslim etti KT Rolster. Hatta bu seriyi belki de KT Rolster alabileceği diyeyim. Alması gereken demeyeyim, alabileceği bir seriydi.
Bu maçta alt koridorda bir Sejuani destek gördük. Ben görmeyi daha çok bekliyorum bu arada. Özellikle Senna koridorlarında belli oranda ofansif özellikleri belki de Tahm Kench'ten bile yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Defansif özellikleri biraz daha kısıtlı ama çok iyi bir peel şampiyonu Sejuani. Bunu biraz daha göreceğimizi düşünüyorum ama çok yorucu, çok yakın, iki tarafa da gidebilecek seri 2-0 Liiv Sandbox'ın üstünlüğüyle sonuçlandı. Pazar gününün ilk serisi Nongshim Red Force ve Hanwha Life arasında oynandı. Aynı T1'ın Swain oynadığı maçtakine benzer bir şekilde durdurulamayan bir Swain vardı maçta. Hiçbir şey yapamadı Hanwha Life ilk maçta Swain'e. İkinci maçta yaptılar ama ikinci maçı biraz daha iyi oynadı. Aslında draftlar çok değişmedi. Belki hani burada Senna'nın menzille eklemesi bonusunu söyleyebiliriz ama Gnar aynı, Viktor aynı, Wukong aynı. Sadece alt koridoru değişti. Fakat Senna'nın menzil kullanımı artı koridorları biraz daha iyi oynamış olması, Snowball'u vermemiş olması Hanwha Life'ın onları seride durumu 1-1'e getirtti. Serinin 3. karşılaşması bence Hanwha Life'ın elinde olan bir maçtı bu. Ki zaten maç biterken altında önde Hanwha Life, yani düşünün maçı. Ama işte bu biraz tecrübesizlik, biraz daha görece genç oyunculardan kurulu olma ve kazanmayı bilememe durumuyla alakalı bence. Bu maçı alması lazımdı aslında Hanwha Life'ın. Belki de elindeki maçı kaçırdı. Üzücü de bir maçtı bu arada bence Hanwha Life adına. Haftanın son serisi DRX ve Kwangdong Freecs arasında oynandı. DRX'in özellikle Deft ve Barrel'ın bayağı iyi oynadığı bir seriydi. Hatta ikinci maçta çok daha ağırlıklarını hissettirdiler. İlk maçta Kalista Rakan eşleşmesinde işte çok erkenden bir olaylar çıkıyor. Öyle alt koridor ve orta koridor arasındaki orman kısmında nehirde olaylar çıkıyor. Oradan bir snowball yakalıyor DRX tarafı ve bunu aslında maçın sonuna kadar götürmeye çalışırken arada Fate'e çok fırsatlar verdiler. Teddy'ye çok fırsatlar verdiler. Teddy çaktırmadan iyi oynadı bu arada iki serisini de. Ama haritanın üst tarafında çok açık verdiler. Özellikle Kiin'in formsuzluğu da dikkat çekiyor. Zaten Kiin odaklı da oynamıyorlar. Normalde Kwangdong Freecs biliyorsunuz. Yani Kiin'in olduğu her takım Kiin odaklı oynar. Onu pek göremedik. Ki ikinci seride de aynen. Ya Elim'den artık bahsetmek istemiyorum. Dilimizde tüy bitti yani. Elim LCK seviyesinde bir ormancı değil bence. Ama yani Elim'in durumunun formla alakalı olduğunu düşünüyorum. Kiin'in durumunun formla alakalı olduğunu düşünüyorum. Bu maçı da zaten yani çok daha erken ağırlığını koydu Zeka oyuna özellikle. Ve çok daha hızlı bitirdi DRX tarafı. Öte yandan yani DRX de çaktırmadan 8-1 oldu. Yani onlar da 4-0'lar ve T1 ve Gen.G ile aynı skora sahipler. Tabi rakiplerine karşı hala T1 ve Gen.G kadar bence dominant değiller ama artı büyüklerle de oynamadılar henüz ama olsun, en azından 4-1 duruma geldiler. Onlar da hep 8-1 duruma ve 4-0 duruma geldiler. Şimdi gelelim haftanın beşlisine. Üst koridorda çok net bir şekilde Zeus tercihini yaptım. Yine yani hiç şüphe etmedim. Çok iyi hafta geçirdi Zeus. Özellikle ilk seride oynadı Gragas mesela. Çok çok iyi oynanmış bir maçtı. Ormanda bu hafta Peanut var. Peanut bence hem Damwon serisinde hem ikinci seride çok ağırlığını koyarak oynadı maçlara. Ve bireysel anlamda da iyi oynadı. Yani Peanut da sezonu çok formda girdi ve şey formdalığı bu. Şimdi normalde Peanut'ın bazı formda dönemleri olurdu ama istikrar problemi yaşardı. Şu ana kadar çok da istikrarlı bir formu var.
Bakalım ne kadar devam edecek. Orta koridorda Faker ve Chovy var. İkisini birden alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Faker'ın dediğim gibi istatistikleri çok yansıtmıyor bence oyunda yarattığı etkiyi. Ama Faker, Chovy ikisi de olur, fark etmez. Nişancı pozisyonunda Ruler var. Acayip bir hafta oynadı Ruler. Yani her seride acayip diff'ler attı. O da çok formda şu ana kadar. Destek pozisyonunda bu hafta için Lehends'i aldım. Ya, durdurulamayan bir Singed performansı var Lehends'in. Bu arada Beryl'ın da çok iyi maçları vardı. Hani Beryl'ı da alınsa hiç sıkıntı değil. Beryl'a da okeyim bu hafta üzerinde. Bu arada Effort'ın da bence iyi maçları vardı. Ama o maça etkisi Lehends kadar değildi bence kimsenin. Onu da eklemek lazım. Yani Singed banlanma durumuna geldi gerçekten. Gelelim takımların notlarına. Fredit Brion F aldı yine. Abi 0-8'siniz ya. Yakışıyor mu yani Fredit Brion? Gerçekten 0-8 mi yakışıyor mu yani? Hanwha Life 0-4'ler ama oyun oynayarak 0-4'ler. Fredit Brion'dan çok daha farklı. Bu haftayı C artı alarak geçirdi Hanwha Life. Kwangdong Freecs bu haftayı D alarak geçirdi. Özellikle Kiin ve Ellim. Başta Elim zaten ama hani Elim'i artık söylemeye gerek yok. Kiin inanılmaz formsular. Takımın kalanı bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama galibiyet konusunda çok ciddi zorlanıyorlar. KT Rolster. Onlara bu hafta B eksi verdim. Bir serilerini kazanıp bir serilerini kaybettiler ama abi bir tık fazlası olsa, bak çok değil, bir tık daha iyi oynasalar alırlardı ikinci seride. Çok yakın bir seriydi Liiv Sandbox serisi ama alamadılar sonuçta. Nongshim Red Force onlar bu haftayı B alarak geçirdiler. Sonuçta iki galibiyet aldılar ne olursa olsun. Liiv Sandbox KT'yi yenen takım olarak KT'den daha düşük bir not aldı. Gerçi yok, aynı notu vereyim. B eksi vereyim. Çünkü öbür rakipleri T1'da onların. B eksi veriyorum, vazgeçtim. Zor takıma karşı oynadılar. Damwon C artı aldı bu hafta. Yani iki mağlubiyet, iki mağlubiyet aldıkları için C artı belli oranda okey. Fakat iki tane en önemli rakiplerine yenildiler. Ve hani şampiyon olacaklarsa rekabetçi olmaları gereken takımlar onlar zaten. Gen.G ve T1. İkisine de yenildiler. Ve ikisine karşı da aslında oyun stilleri farklı olmasına rağmen yeniliş biçimleri benzerdi. Nuguri'nin takımdan çok kopuk olduğu, rakip takımın iki maçta da Gen.G'nin de T1'ın da alt koridorda 2'ye 2'de avantaj sağladı. Yani tekrardan göstereyim bu arada maçların CS skorlarını falan. Yani her maç Ruler CS'de falan önde. Her maç Gumayushi CS'de falan önde. Yani sürekli, pardon, şu maçta önde değilmiş Kalista maçında ama o maçta da zaten çok snowballadılar oyunu. Çok başka yerlerden sürüklediler yani. Biraz da fight'a might'a gitmekten kaçtı CS'ler ama her maç rakip alt koridorun onlardan daha baskın oldu. Daha iyi oynadı. Üzerlerine gitti ve Nuguri'nin takımdan çok kopuk. Artı Canyon'ın hiç tempo bulamadı ve Showmaker'ın sürekli birilerini tamamlamaya çalışmaktan biraz da kendi standartının altında oynadığı bir senaryoydu bence iki seride. Bence ikinci seriyi biraz daha iyi oynadı T1 serisini ama onda da birazın TF oynamasının belki en iyi oynadığı şampiyonun etkisi de olabilir.
Bunlar C artı aldılar. Öte yandan T1 A aldı, Gen.G A aldı, DRX A aldı bu hafta. 3 takım da A aldılar. T1'ın bu hale gelmiş olmasını görmek güzel bu arada. İlk hafta çok tutuk gözüküyorlardı. İkinci haftayı çok daha iyi oynadı T1 tarafı. Bu hafta T1 DRX maçımız var. DRX'in ne olduğunu anlayacağımız hafta da bence bu hafta. Ne kadar rekabetçi olacaklar T1'a karşı önemli olan nokta o. Ben onların kazanabileceğini düşünmüyorum hala ama bu sezon çok formda girdiler. Özellikle BeryL çok formda girdi. Tabii biraz yoğun da bir fikstürü var DRX'in. T1'dan sonra bir de üstüne Damwon'la oynayacak. Haftaya tabii bu hafta değil yani çarşamba günü değil ama haftaya cuma günü T1 Gen.G serimiz de var. O da biraz finalin adını belirleyecek nokta. Gen.G'nin tabii o haftası zor. Dördüncü haftası zor. Hem T1'la hem üst üste Gen.G DRX'le oynayacak ama şu ana kadar oynadığı oyun açıkçası Gen.G'nin gayet iyi gözüküyor. Yani yenerse T1 yener gibi duruyor onlara. Öte yandan T1'ın oynadığı oyunda en azından bu hafta oynadığı oyunda onları da yenerse Gen.G yener gibi duruyor. Bakalım ne olacak? Özellikle DRX'in bu maçta hani önümüzdeki hafta 3. haftada T1'a karşı ne kadar rekabetçi olacağını görmek istiyorum ben. Çünkü özellikle ikinci haftada oyununu da hızlandırdı DRX tarafı. Görmek istiyorum. Bireysel anlamda Zeka da çok formda. Belki bir açık yakalayabilirler T1'dan. Göreceğiz onu da. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Co-streamler devam ediyor. Çarşamba, Perşembe, Cuma yine co-streamlerimiz devam ediyor. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.